Ah be hayat, acımasızca vurdun sırtımdan. Neye el atıp tutunmaya uğraştıysam, bir gülü dalından kopması misali. Sen de umutlarımı, hayallerimi günden güne birer birer yok ettin. Seni inadına hep yaşamak için çok uğraştım. Ama olmadı. Sonunda yenik düştüm. Yıkıldım sana. Tam her şeyden yorulduğum anda umut ışığı serptin zavallı yüreğime. Mutlu oldum. Ama o mutluluğu bile çok gördün. Yaşama sevincimi elimden aldın. Çok yordun beni zalim hayat. Omuzlarıma yüklediğin dertler yetmezmiş gibi tüm dünyamı karanlık geceye dönderdin. Yaşamak istemiyorum. Çünkü, çünkü çok yoruldum be hayat. Çok yoruldum.